Bugün Hello Neighbor oynuyoruz.
Evet.
Hello Neighbor.
Burada yakalayamam.
Gel oyun oynayalım Zeynep gel. Zeynep gel oyun oynayalım. Hello Neighbor.
Hello neighbor.
Gel buraya.
Buraya hiç gelemiyorsun. Indiğimizde dolaptayız.
Seni yeneceğim.
Dolaba gelmiş. Bizi göremiyor.
Gel oyun oynayalım Zeynep gel.
Dolabın içine girmiş. Hello neighbor.
Ne oynayacaksın? Al top oradan. Hello Neighbor.
Çilek. Gelemiyorsun.
Yerden sek ister misin saklambaçta başka bir şey? Ne istersin? Başka bir şey istiyor mu?
Evet. Aklıma gelmedi, düşüneceğim peki.
Hello Neighbor.
Nereye buraya?
Hmm. Tam göster. Hello Neighbor.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Hello.
Hello Neighbor oynuyoruz.
Evet.
Hello Neighbor.
Ama ne? Orası dolap içi.
Aa. Atmadım, seni çekmedim oğlum. Hello Neighbor. Söyledim ya sana.
Kalk.
Evet. Sen yakar top mu istiyorsun? Yerde sık mı? Başka bir şey ne istiyorsun? Başka?
Kanka elimi bitir. Şu an top oynarken düşüneceğim.
Hello Neighbor.
Ben kaçmayı deneyeceğim de.
Gel buraya. Aa.
Nereye?
Hmm. Hello Neighbor.
Geldi. Alamıyorsun.
Hmm.
Buralara gelemiyorsun oraya da.
Hmm.
Dolabın içine girdi.
Hello Neighbor.
İçi.
Aa. Gel buraya.
Gelemiyorsun.
Hmm.
Hiç bize bilemedin Emre ya. Emre atlarda da cebimiz üst katlardayız.
Hmm. Hello Neighbor.
Sen
He, Tamam abi tamam. Hello neighbor. Tamam abi. Hello neighbor.
Derim ya.
Efendim?
Ya ben şimdi top oynuyorum.
Futbol mu?
Şey adı neydi?
Olur, bundan sonra oynarız. Hello neighbor. İp mi atlayacağım? Başka ne istiyorsun?
Şu an
Hello neighbor.
Hello Neighbor üst katta biz aşağı. Biz yakalayamıyorsun. Aynen sen üst kattasın. Biz aşağı aşağı kattayız.
Aa, tamam.
Hello aşağı geliyor.
Aa, Hello neighbor.
Sen üst katta kanka. Sen aşağıdasın, biz üst katta.
Hello neighbor.
Üst kata. Sen aşağıdasın şu an.
Aa.
Biz aşağı. Geliyor üst katta.
Hello neighbor. Hmm. Çınar oynar mısın bir şey Çınar? Hello neighbor.
Ne?
Hello neighbor. Oynar mısın?
Ben top oynarım abi. Oynar ki.
Hello neighbor.
Top. Canım ne var?
Aa. Sen futbol mu oynayacaksın Çınar?
Bunu oynarım. Ben de kim oynayacak? Tamam.
Hello neighbor.
Oynamayacağım, oynamayacağım. Bakayım.
Anahtarı almanız lazım hadi.
Canım anahtarı alacağım. Ben de.
Hello neighbor.
Kediler nasıl?
Aa.
Kediler bağırıyor. Kediler bağırıyor.
Hmm.
Kedi aldım mı?
Aa.
Ben Hello Neighbor.
Seni yakaladı Hello neighbor.
Hello Neighbor. Ben yirmi bir tane aldım. Şimdi sokağa atacağım.
Hmm. Hello neighbor.
Ben de yüz.
Hello neighbor.
Merhaba.
Ya kaka.
Hmm.
Buraya gelebiliyor mu? Hayır. Gelebiliyor. Şimdi yakalayayım.
Allah ne haber?
Canavar eski evimi gidiyordu. Hadi eski evimize dön. Eski evimize dön. Canavar kaç.
Sınar Zeynepler yeni geldi değil mi?
Eski evimizin
Yoksa daha mı erken geldiler?
Yakın kapı. Elimden tut. Eski evimizdeyiz zaten. Benim yok. Yok. Eski evimizdeyiz. Evet.
Vaa!
Evimizdeyiz. Eski evimiz.
Oyunu kazandınız.
Yes. Yes.